Patience is waning, is this entertaining?
Kahramanmaraş'ın en prestijli eğitim kurumlarından biri olan Özel Kipaş Eğitim Kurumları'nda ortaokul öğrencileri mezuniyet heyecanı yaşadı. Okulun konferans salonunda düzenlenen mezuniyet törenine öğrenci velileri de yoğun ilgi göstererek çocuklarını bu anlamlı günde yalnız bırakmadı. Törende zaman zaman duygulu anlar yaşanırken öğrenciler alkışlar eşliğinde isimleri okunarak sahneye davet edildi. Mezuniyet belgeleri öğretmenleri ve okul yöneticileri tarafından takdim edildi.
Kipaş ailesi olarak bizler onları en iyi şekilde yetiştirmek için çalıştık. Çalışmaya da devam edeceğiz. Onlar için dileğim bugün ortaokula attıkları ilk adımlar onlara ülke sınırlarını aşan başarılar getirsin. Türkiye'nin ve dünyanın geleceğine yön veren bilim insanları, sanatçılar, liderler olsunlar. Yaşam boyunca sağlık, mutluluk, başarı hep onlarla olsun.
Öğretmen kadromuza güvenerek, onların tecrübelerine inanarak ve Kipaş Eğitim Kurumları üst yönetiminin bize vermiş olduğu desteklerle bu güzel öğrencilerimize inşallah layıkıyla sahip çıkacağız ve onları en güzel şekilde yetiştirmeye gayret göstereceğiz.
Belgelerini alan öğrenciler törenin sonunda hep birlikte kep fırlatarak mezuniyet coşkusunu doyasıya yaşadı ve bol bol hatıra fotoğrafı çektirdi. Program okul bahçesine kesilen mezuniyet pastasıyla sona ererken öğrenci ve veliler bu özel anın mutluluğunu paylaşmanın sevincini yaşadı.